Yaş küçültme veya yaş büyütme davası. Yaş düzeltme davalarının niteliği Nüfus Hizmetleri Kanunu uyarınca nüfus kaydının düzeltilmesi yani tashihidir. Bu kanuna göre nüfus kaydında değişiklik ancak mahkeme kararı ile mümkündür. Nüfustaki kaydın yanlışlığını gösteren kesin bir delilin varlığında dahi mahkeme kararı olmadıkça nüfus kaydında idari bir işlemle düzeltme yapılamaz. Doğum tarihinin değişmesi sonucunu doğuran kayıt düzeltme davasında kişinin ismi veya soyadı ile kurduğu bağ gibi subjektif bir esas söz konusu değildir. Yani kişi sırf içinde bulunduğu yaştan duyduğu duygusal rahatsızlık nedeniyle yaşının kayıtlarda değiştirilmesini isteyemez. Yaş düzeltme davaları herhangi bir nedenle nüfus kayıtlarına yanlış işlenmiş olan yaşın düzeltilmesi, yani objektif gerçeğin tesisini sağlayan bir davadır. Yaş düzeltme davasının şartları: doğumun hastane veya doğum evinde gerçekleşmemiş olması, görünüş itibariyle beyan edilen yaşa uygun olunması, kaydedilmesi istenen aynı yaşta bir kardeşin bulunmaması. Doğumun hastanede gerçekleşmemiş olması. Hastane kayıtları resmi kayıtlar olduğundan hastanede gerçekleşen doğumlarda yaş düzeltme talebi reddedilir. Ancak hastane kayıtlarında bir yanlışlık söz konusu ise bunun yine başkaca kayıt ve belgelerle kanıtlanması durumunda yaş değişikliği talebi dinlenebilir. Hastane kayıtları ile nüfus kayıtlarının birbirini tutmaması halinde ise hastane kayıtları yaş değişikliği talebinde kesin delil teşkil eder. Dış görünüşün yaş beyanına uygun olması. Yaş düzeltme talep eden kişinin mahkeme huzurunda şahsen bulunması ve hakimin dış görünüş itibariyle beyan ettiği yaşa uygun olup olmadığını takdir etmesi gerekir. Beyan edilen yaşta bir kardeşin bulunmaması. Talepte bulunanın beyan ettiği yaşta aynı anneden bir kardeşinin bulunması halinde bir kadının aynı zamanda iki hamilelik yaşaması mümkün olmadığından dava reddedilecektir. Ancak iki kardeşin de yaşlarının nüfusa yanlış kaydedilmiş olması durumunda her ikisi de ayrı ayrı yaş düzeltme davası açabilir. Duruma göre bir dava diğeri için bekletici mesele yapılabilir veya davalar birleştirilerek birlikte karara bağlanabilir. Yaş düzeltme davasında incelenecek hususlar ve kanıtlar. Yaş düzeltme davasında öncelikle yukarıda belirttiğimiz şartlar araştırılır. Mahkemece ayrıca Adli Tıp Kurumu'ndan kemik yaşı tespiti istenebilir. Kemik gelişimi en fazla 25 yaşa kadar devam ettiğinden bu yaştan sonra kemik yaşı tespiti mümkün olmaz. Bu durumda gerçek yaş tanık beyanları başta olmak üzere fotoğraf, yazı, okula başlama bitirme tarihleri gibi her türlü kanıtla ispatlanabilir.
Yaş küçültme davalarında doğumun nüfusa kayıt tarihi de büyük önem taşır. Bir kişinin doğumundan önce nüfusa bildirilmiş olmasına imkan bulunmadığından, doğum tarihi ancak nüfusa tescil tarihi kadar ileri bir tarihe alınabilir. Nüfusa tescil tarihinden sonraki bir tarihte doğmuş olma iddiası ile açılan davalar mahkemelerce reddedilir. Yaş düzeltmenin askerlik durumuna etkisi. Askerlik çağına giren kişiler hakkında mahkemece resmi hastane kayıtları esas alınarak verilen kararlar dışında yapılan yaş değişiklikleri askerlik işlemlerinde dikkate alınmaz. Askerlik çağı öncesinde yaş düzeltme yapılmışsa hastane kaydına dayanmasa da askerlik işlemlerinde kaydın düzeltilmiş hali dikkate alınır. Yaş düzeltme davasında yetkili ve görevli mahkeme. Yaş düzeltme davalarında görevli mahkeme asliye hukuk mahkemeleridir. Yetkili mahkeme ise talepte bulunan kişinin ikamet yeri mahkemeleridir. Ceza yargılamasında yaş düzeltilmesi. Ceza yargılamasında suçun nitelik ve sonuçları mağdurun veya sanığın yaşına göre değişebilir. Bu nedenle yargılama sırasında mahkeme yaş tespiti isteyebilir. Bu durumda tüm resmi belge ve bilimsel araştırmalarla tespit edilen gerçek yaş sadece o yargılama ile sınırlı olarak hükme etki eder. Nüfus kayıtlarına işlenmez. Yaş tashihi davası kaç defa açılabilir? Nüfus Hizmetleri Kanunu'nun aynı konuya ilişkin olarak nüfus kaydının düzeltilmesi davası ancak bir kere açılabilir şeklindeki hükmü Anayasa Mahkemesi'nce iptal edilmiş olduğundan, yaş düzeltme davasının birden çok defa açılması önünde hukuki bir engel kalmamıştır. Daha önce yaş düzeltmesi yapan kişi tekrar yaş düzeltme davası açabilir.